Selamlar, saygılar herkese değerli izleyenler. Emeklilik yayınıyla karşınızdayız. Cuma günleri Sosyal Güvenlik Müşaviri Emin Yılmaz konuğumuz oluyor. Kendisiyle konuşacağımız önemli meseleler var. 6 aylık enflasyon oranının netleşeceği çok az bir zaman kaldı artık. Bunun dışında refah payı yok açıklaması gelmişti. Bunun perde arkası, sonrasındaki meseleler, iktidarın sessizliği 10 bin lirada. Hepsini bu yayın içerisinde konuşacağız. Bir hatırlatma da yapayım. Bugün saat 8.30'da, akşam saat 8.30'da Haberin Var mı canlı yayınıyla karşınızda olacağım. Orada gündemdeki meseleleri yorumlara yazıyorsunuz. Görüyorum. O konuları akşam 8.30'da konuşacağım. 8.30'daki yayında değerlendirmeye çalışacağım. İlk olarak konuyla başlamak istiyorum ama başlamadan önce kısa bir hatırlatma yapayım. Gelen izleyicilerimize hoş geldiniz dileklerimi iletirken yayını beğenmelerini unutmamalarını rica ediyorum. Değerli izleyenler, iyi yayınlar dileklerini yazanlara da selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. Ve ilk meseleyle başlamak istiyorum. Şimdi 6 aylık enflasyon oranı ile ilgili çok bir zaman kalmadı. 3 Temmuz'da açıklanacak. Normalde 1 Temmuz'da meclis tatile girecekti. Fakat o 31 Temmuz'a ertelendi. 31 Temmuz tarihine çekildi. Bu sizin de dikkatinizi çekmiştir. Siz de zaten söylüyordunuz ya hani bunu bir hafta falan erteleyebilirler diye. Fakat bunu ay sonuna kadar, bir ay kadar ertelemiş oldular. Şimdi SSK Bağkur emeklisinin beklenen 6 aylık net alacağı rakam nedir? Memur emeklisinin net alacağı rakam nedir? Herhalde bu işler arasında sayılar teknik anlamdaki net rakamları en yakın siz veriyorsunuz. O yüzden de izleyicilerimize de bu bilgiyi paylaşmış olalım. Tabloyu ekrana alabilirim isterseniz, sözü size bırakıyorum.
Olur, rica edeceğim. Merhabalar Murat, izleyicilerimize de merhabalar diyorum. Şimdi sizlerin de bildiği gibi enflasyon üzerinden emeklilerimize ve memurlarımıza maaş farkları veriliyor. Bununla ilgili ilk 6 aylık enflasyon ve de son 6 aylık enflasyon olmak üzere Ocak ve Temmuz'da iki kere buradaki farklar ödeniyor. Şu an içinde bulunduğumuz dönemde Ocak-Haziran ayı arasındaki enflasyon verisi ehemmiyet kazanıyor. Burada Ocak'la Mayıs ayı arasındaki bulunan enflasyon verisi kesinleşen %22.72, yani SSK Bağkur emeklisinin alacağı maaş farklarını ifade ediyor. Haziran ayı şu an tahminler doğrultusunda ilerliyor. Buradaki tahminlerimizde %2.52 Merkez Bankası piyasa katılımcı anketi üzerinden değerlendiriliyor. Burada Merkez Bankası'nın özellikle bu anketinde yaklaşık olarak 68 kendi içerisinde ekonomist, bankacı, sahadan finans uzmanı olmak üzere birçok ekonomist katılıyor. Büyük ihtimalle de bu rakamlar tutuyor. O sebepten dolayı 2024'ün ilk yarılı için açıklanacak olan TÜFE verisi %25.81 değerlendirilebilir. Yani sizin eğer SSK Bağkur emeklisiyseniz E-Devlet üzerinden girdiğiniz zaman burada kök aylığınızın üzerine eklemeniz gereken rakam %25.81. Bunun dışında memurlarla ilgili olan
Evet. Çok kısa bir virgül koymak istiyorum. Bazı iddialar vardı. Bu %25,81'in dahi verilemeyeceği ile ilgili iktidar diyecek ki beklenti, yani Merkez Bankası'nın beklenti rakamını verecek gibi iddialar ortaya atmışlardı. Ben bunu çok ihtimal dahilinde bulmuyorum ama hani kısa bir bilgi olarak sizden de almak isterim. Böyle bir şey mümkün mü? Yasal olarak mümkün mü? Daha aşağıda 15-20 gibi bir rakam verilmesi.
yani yok, öyle bir şey mümkün değil. Çünkü bununla ilgili emeklilere verilecek olan zamlarla maaş farkları ile ilgili enflasyon üzerinden verildiği ile ilgili kanun maddesi var.
Hı hı. Kanun maddesi.
Dolayısıyla bu kanun maddesine uyulması lazım.
Evet.
Buradaki %25.81 veya bu rakamı %10, %15 verilirse otomatik olarak yasada bir değişiklik yapılması lazım. Bu öyle bir süreçte meclisten geçmesi lazım. Yani bu çok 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 uzak bir ihtimal. O öyle bir şey ben öngörmüyorum işin açıkçası. Şu olabilirdi. Bayram öncesinde ikramiyeler vardı. 3.000 lira. Bunlar ödendi ama bizim öngörümüz buradaki bayram ikramiyesiyle emekli maaşlarının birleştirilerek ödenmesi bayramdan önceydi. Bu yapılmadı. Sonrasında gününde, bayramdan sonra gününde ödenmiş oldu ama ilk söylediğimiz nokta öyle bir şey olacağını ben tahmin etmiyorum.
Hı hı.
Gelelim memur ve memur emeklisine. Burada da toplu sözleşme devreye giriyor. Toplu sözleşme üzerinden de Mayıs 2024'te %22.72 açıklanmıştı TÜFE verisi. Bunun üzerine 2024'ün ilk yarında %15, ikinci yarında da %10'luk bir toplu sözleşmeye imza atmıştı memurlar. Bununla alakalı da bakıldığı zaman Mayıs'a kadar kesinleşen %17.38. Peki Haziran ayı ne olacak? Haziran ayı da Merkez Bankası 2.52 çıkarsa dolayısıyla %25 enflasyona ulaşmış olacak. Yine kendi içerisinde toplu sözleşme ile ilgili buradaki %25.81'i 1.15'e böldüğünüz takdirde o aradaki fark direkt enflasyon farkı. Bunun üzerine de 2024'ün ikinci yarısındaki %10'u peşin olarak alıyorlar.
Hı hı.
Orada da çıkacak olan maaş farklarına eklenecek rakam da %20.34. Yani memur ve memur emeklisi %20.34, SSK Bağkur emeklisi %25.81 alacağını şu anda öngörebiliriz.
Peki memur emeklisine refah payı yok konusunu az sonra konuşacağız ama memur emeklisine %5 eşitleme durumu olur mu %25,81'e?
Yani daha önceki 4 döneme bakıldığı zaman hep memur emeklisi ve de SSK Bağkur emeklisine eşit zam verilmiş. Ha, bu dönemde öyle bir durum ortaya çıkması olabilir. Çünkü bir önceki dönemde SSK Bağkur emeklisi daha düşüktü.
Hı hı.
Memurlarımız ve memur emeklileri daha yüksekti. Onu eşitlenmiş. Ha, bu dönemde de tam tersi oldu. Memur emeklileri, memurlar daha düşük ama SSK Bağkur emeklisi daha yüksek. Sadece memur emeklisi için bunu öngörebiliyorum. Nedenine gelince bunun nedeni de onlara Temmuz 2023 tarihinde 8.077 liralık bir seyyanen rakam verildi. Buradaki seyyanen rakam kendi memurların maaşıyla alakalı 15.965 gösterge rakamının memur maaş katsayısıyla çarpımı üzerinden ilerliyordu. Ha, bu kanunda kalıcı olarak verildi. Kalıcı olduğu için Temmuz 2023'teki 8.077 liralık rakam Ocak 2024'e gelirken 12.055 lira. Memur maaş katsayısı yine 6 ayda bir değişeceği için kabaca buna %20.34'lük bir farkla bu rakamın 14.513 liraya erişeceğini memurlarınız için özellikle altını çizerek söylüyorum.
Hı hı.
Ulaşacağından dolayı memurlarımıza bir refah payı adı altında bir ödenek ben şu an öngörmüyorum. Ama memur emeklisi, SSK Bağkur emeklisinin eşitleneceğini tahmin ediyorum.
Hı hı.
Gelelim kendi içinde. Buyurun.
Hı hı.
Buyurun.
Tablo ile ilgili mi devam edecektiniz yoksa hani buyurun verebilirsiniz bilgiyi, ben hani kesmiş olmayayım. Sonra soru sorduğum zaman parça parça olabiliyor. Buyurun.
Soru araya girip yani interaktif olursa en azından izleyicilerimizin de bize sormak istedikleri.
Hı hı hı. Ya burada merak ettiğim aslında şu mesele.
Buyurun.
Şimdi burada komplike bir durum var. Yani Vedat Işıkhan dedi ki refah payı çalışmamız yok dedi. Bunu net bir şekilde ifade etti. Net açıklama yaptı ama biz geçmişten biliyoruz. İşte bakan bu açıklamaları yapıyordu, söylüyordu. Hatta Vedat Bilgin'de yaşamıştık. Yani yok böyle bir çalışma demişti. Çok az bir zaman sonra Cumhurbaşkanı açıklamıştı mesela, öyle bir çalışma olduğunu açıklamıştı falan. Şimdi aynı durum emekliler için de geçerli olabilir. Emekliye refah payı yok dedi Işıkhan. Burada diyelim ki SSK Bağkur emeklisine refah payı vermez. Memur emeklisine %5 eşitleme yaparsa bu kez SSK Bağkur emeklisi de diyecek ki bize o tarafa %5 verdiniz, buraya vermediniz. Yani burada en azından adaleti kendi içlerinde konuşuyorum tırnak için, adalet sağlamak adına şunu yapabilirler mi? Öyle nitelendirebilirler mi? Yani biz %30 yapalım. Memur emeklisine %30'a eşitleyelim. SSK Bağkur emeklisine %30 yapalım. Bu şekilde zam oranını açıklayalım gibi bir refleks geliştirebilirler mi? Yani bakanın açıklamaları da önümüzde duruyor. Onu da görmek lazım.
Doğru. Yani ben işin açıkçası bir refah payı beklentisi içerisindeyim. Ama buradaki refah payının sahada konuşulan bazı uzman arkadaşlarımız %5, %10 ve %15 üzerinden çeşitli alternatifler sunuluyor.
Hı hı.
Buradaki rakamla ilgili ben %5'in üzerine çıkacağını tahmin etmiyorum. Neden bu bu şekilde? Çünkü
%5'in üzerine çıkması, yani %5'te kalması dediğimiz senaryo o zaman gerçekleştiriyor. %30'a tamamlanıyor. Memur emeklileri de %30'a tamamlanacak. Yani onlar için %10 gibi bir şey olacak.
doğru, %30 sonrasında hedef enflasyon %38 olarak 2024 yılına öngörüldü. Arkada 8 puan kaldı ve arkada daha 6 ay var. Yani Temmuz'dan Aralık'a kadar. Dolayısıyla buradaki enflasyon verilerinin çok düşük çıkması, yani 1,5 puan çıkması lazım ki otomatik olarak 38 rakamı tutturulsun. O da şu an için biraz zor gözüküyor. Ondan dolayı %30'un üzerine çıkacağını tahmin ediyorum. Bu rakam gönül ister ki yani şimdi her yüzdelik kısım üzerinden değerlendirildiği takdirde bakıldığı zaman sizin cebinizdeki paranın sahada o kadar eridiğini gösteriyor. Enflasyonu gösteriyor. Bir dönem seninle birlikte yayın yaparken işte bazı emeklerimiz diyor ki ülkede enflasyon da olmasın, bize sıfır zam da yapılsın. Ama benim cebime ne kadar giriyorsa onun satın alma gücünün ne olduğunu bileyim diyor. Şu anda bakıldığı zaman buradaki paranın değeri gerçekten çok çok düştü, çok kayboldu.
Hı hı.
Özellikle 10.000 TL ile geçinmeye çalışan birçok milyonlarımız var bizim. 10.000 TL'lik kısma müdahale yapılamazsa otomatik olarak yine burada emeklerimiz mağdur olup bununla ilgili evdeki yangına biraz daha körüklenmiş olup biraz daha yıl sonuna kadar zor zamanlar geçireceğini söyleyebiliriz. O yüzden bu bir dokunuş olması lazım veya bir intibak yasası özellikle 2000 sonrasına getirilirse iyileştirme şeklinde daha iyi olacağını düşünüyorum.
Hı hı. Siz refah payını açıklama olmasına rağmen beklediğinizi ifade ediyorsunuz ama bunun %5'le sınırlandırılacağını düşünüyorsunuz. Bunun üzerine çıkılmayacağını ifade ediyorsunuz. Bu önemli detaylar arasında. Şimdi tabii son konumuzu konuşacağız. 10 bin lirayla ilgili meseleyi konuşacağız ama ben hatırlatmamı yapmak istiyorum. Yayına gelen izleyicilerimize hemen hoş geldiniz dileklerimi iletiyorum. Hem de 550 kişi anlık olarak şu an bizi izliyor, takip ediyor. Sağ olunuz. Yayını beğenmeyi unutmayınız değerli izleyenler. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Şimdi 10 bin lirada bir belirsizlik, bir sessizlik hakim. Ortaya atılan farklı farklı iddialar var.
Gazeteciler de bu soruyu sormuyor. 10 bin lira ne olacak meselesini sormuyorlar. 10 bin lira alan çok ciddi bir emekli kitlesi de var. Şimdi bu 10 bin lirayı sormak istiyorum size. Burada sizce bu sessizliğin, bu belirsizliğin sebebi nedir? İktidar 10 bin lirayı hiç zam yapmadan es geçerek bu dönemi geçirmeyi göze alır mı? Nasıl değerlendiriyorsunuz? Varsa da bir rakam tahmininiz bu noktada var mı? Daha önce bahsetmiştiniz ama belki güncellenmiş olabilir bu tahmininiz. Buyurun.
Şimdi <clears throat> öncelikle bu refah payıyla ilgili aklıma gelmişken belirtmek istiyorum.
Buyurun.
Burada bir önceki dönemde 3 defa revize edildi bu rakam. Yani ilk önce bir enflasyon verisi açıklandı. Daha sonrasında bir refah payı verildi.
Hı hı.
Daha sonra bir kere daha, yani 3 defa değişiklik arz etti. Dolayısıyla bu tamamen kamu otoritesinin elinde olan bir durum. Bununla ilgili bir meclis sürecinden sonrasında refah payı adı altında veya ek ödeme, seyyanen ödeme şeklinde meclisten geçtikten sonrasında yapılabilme imkanı var. Ama şu anda siyasi otorite bununla alakalı enflasyonu tetiklediğinden kaynaklı özellikle bazı fırsatçı esnaflar ve fırsatçı şirketlerden dolayı burada gıda maddelerinde yukarı seyreden bir durum ortaya çıktığı için hep bunu göstererekten bundan biraz uzak duruluyor gibi söylüyorlar. Ama işin aslı bence bu değil.
Hı hı.
Zaten 10 bin liralık rakam çok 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 alçak.
Çok altlarda kaldı zaten rakamlar.
Yani bunu satın alma gücü yani düz bir mantıkla ilerlediğiniz takdirde sizin cebinizde bugün 10 bin lira varsa 6 ayda %25 enflasyon var. 6 ay sonrasında bunun değeri %25 değer kaybetmiştir. 7.500 liraya düşmüştür bu rakam. Yani siz 10 bin liraya bugün itibariyle baktığınız zaman işte örnek veriyorum 12 kilo et alıyorsanız bundan 6 ay sonrasında buradaki 12 kilodan yaklaşık olarak 8 ya da 9 kiloya düşüyor. Dolayısıyla arada 4 kilo 5 kiloluk et tamamen alamamış oluyorsunuz. Yani izleyicilerimiz anlaması için bunu örnekleyerek anlattım ben. O yüzden tamamen siyasi otoritenin elinde. Kök aylıklarla alakalı bir
Şimdi o 10 bin lira meselesiyle ilgili en önemli detay bir kök aylık meselesi var. Taban maaş konusu var. Ne olacak mesela bu konuyla ilgili hem sessizliği neye bağlıyorsunuz hem de dediğim gibi yani es geçebilirler mi? Bunu göze alabilir mi iktidar bu süreçte?
bence almaması lazım. Eğer böyle bir şey de yapılırsa çok büyük siyasi bir hata yapılacaktır. Bu da AK Parti'nin kendi karnesine bir eksi daha eklenecektir. Çünkü yerel seçimden zaten yeni çıktık. Yerel seçimdeki hezimete uğramasındaki en büyük sebep emeklilerin tarafından oy kaybına uğraması ve insanların geçim derdinden dolayı sıkıntıda olduğunu söyleyebiliriz. Buradaki 10 bin liralık rakam ne olabilir sorusuna gelince, yani %25 enflasyon varsa minimum 12.500 lira. Zaten 12.500 lirayla bir şey şu an alamıyorsunuz. Bu rakamın 15.000 seviyesine çıkması, hatta asgari ücretle
Hı hı. Ama siz diyorsunuz ki zaten hakkı olan 12.500 lira. Zaten %25'lik enflasyon eklediğiniz zaman 12.500 lira olması gerekiyor zaten minimum anlamda.
çok doğru bir cümle ama bir parantez açmak istiyorum. Bir önceki dönemde 7.500 liradan 10.000 liraya çıkarken oran orantı vasıtasıyla bu rakam %33'e tekabül ediyor. Ama siz o dönemki enflasyon verisine bakıldığı zaman 37.57 idi.
Hı hı.
Dolayısıyla orada 4,5 puan daha düşük yapıldı.
Eksik kaldı.
Eksik kaldı. Bu dönemde biz %25 enflasyon var, en az %25 olması lazım diyoruz ama bir önceki dönemde bunu da farklı verildi.
Oradaki eksikliğin de giderilmesi lazım diyorsunuz.
Abi bu da farklı verildi. Artı Türkiye gelişmekte olan bir ülke ve gelişmişlik hızıyla ilgili veriler açıklandı. Bunun da buradaki enflasyon verisinin üzerine koyup ondan sonrasında bir düzenleme yapılması biraz daha sağlıklı olacağı düşüncesindeyim.
15 bin lira iddialarını nasıl değerlendiriyorsunuz? 15 bin lira iddiaları var.
Yani şu an sahada konuşulan işte 12.500'e 15.000, yani genelde hep ben bu bant içerisinde olacak diye söylüyorum.
Buyurun.
Sahada konuşan uzman arkadaşlarımız bazısı 13.000 diyor, bazısı işte 14.000 veya 15.000, buraya kadar çıkan rakamlar var ama 15.000 biraz uzak gibi duruyor. 15.000 olursa da işte asgari ücrete yaklaştı. Çünkü 17.000 asgari ücret, onlar ikinci zam olmadı Haziran sonrası. İşte 15.000'de emekli maaşı 2013'lerdeki işte bir asgari ücretin 1,5 asgari ücretle emekli maaşına denkti o dönemlerde. Buradaki söylemi tekrardan canlandırma yolu üzerinden de popülist bir yaklaşımla ilerlenebilir de diye de düşünüyorum ama şu an içinde bulunduğumuz ekonomik durumda Sayın Bakan bile refah payı vermeyeceğiz dedik, yani öyle bir çalışmamız yok dedi.
Hı hı.
Çalışma olabilir bununla ilgili. Kapıları kapatmadı. Gönül ister ki olması gereken de mutlaka bir çalışmanın olup şu an emeklilere zordan kurtarılması diyebiliriz.
Peki gündemle ilgili bir soru sorayım. O soru da şöyle. İktidarla muhalefet görüştü bir süre normalleşme adı altında. Fakat bu görüşmeler şu anda hani ipler atılma noktasına gelindi.
Finalde vatandaş da yani emekli de asgari ücretli bu görüşmelerden olumlu bir şey alamadı. Yani beklenti şuydu, işte muhalefet gidecek, görüşecek, ikna edecek iktidarı. Temmuz'da zamlar gelecek. Fakat bu görüşmeler öyle kötü etki <laughs> etti ki görünen sonuçlara bakıldığında maaşlar bile bayramdan önce yatırılmadı. Şimdi tabii iki tarafta farklı bir noktaya geldi. İktidarla muhalefet hani kopma noktasında bu doğrultuda muhalefet erken seçim çağrıları yapmaya başladı. Şimdi bu erken seçim çağrılarının sizce emeklilere yansıma noktasında nasıl bir sonuca ulaşacağını düşünüyorsunuz? Yine iktidar şunu mu diyecek? Bizim programımız var, biz işte görmüyoruz o çağrıları, bakmıyoruz, duymuyoruz. Biz yolumuza devam edeceğiz mi diyecek ya da olası bir erken seçim ya da anayasa meselesi daha da halkı öfkelendirmeyelim, kızdırmayalım deyip adım mı atmak zorunda kalacaklar? Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Genel olarak bu konuyla ilgili yorumunuzu merak ediyorum.
Yani muhalefet kanadına bakıldığı takdirde şu an yavaş yavaş erken seçim söylemlerini dillendirilmeye başlandı. Ki muhalefette bir yerel seçimden zaferle çıktığından kaynaklı.
Birinci parti olarak çıktı.
Dolayısıyla bunu hızlandırmak ve somut olarak gündeme taşımak istiyor. Anayasa üzerinden bakıldığı takdirde de işte Sayın Erdoğan'ın iki dönemden sonrasında başkanlık süreci tamamen bitiyordu ki bu AK Parti üzerinden hazırlanan bir siyasi projeydi. Şu anda son dönemi ya Sayın Erdoğan'ın erken seçime gitmesi gerekli ya da bununla ilgili tamamen siyaseti bırakması lazım bu dönem sonrası.
Bu arada erken seçime gitmesi de adaylığı için yeterli olmuyor. Çünkü iktidar kanadında bir 40+1 isteği talebi var. Çünkü ikinci tura kalırsa seçim bu biraz daha muhalefete yarıyor gibi anketlere bakıldığında. Hani o 40+1 de yaptırmak zorunda. O detayı da sizle paylaşmış olayım. Bunun için de bir onay alınması lazım. Bir referandum sürecine gidilebilir yine. Bu detayı da paylaşmak lazım yani konular arasında.
Yani burada AK Parti'nin kendi içerisindeki beyin takımı bütün alternatifleri masaya yatırıp ve bunun üzerinden değerlendirmelerini yapıyordur.
Hı hı.
Ama şu an yerel seçimden çıkıp da tamamen AK Parti'nin hezimete uğradığından dolayı belli bir zaman lazım. Burada AK Parti'nin de hanesine artı puan yazılması için de vatandaşın cebine, refahına, hayat standardına müdahale lazım. Burada da tutup da emekli üzerinden işte oradaki maaş ve asgari ücretlere bir zam yapılmadığı takdirde zaten insanların yaşam mücadelesi var. Bunu da mutfaklarıyla, gıdalarıyla tehdit edildiği zaman tamamen işin çıkmaza gireceğini bizim düşündüğümüz kadar oradaki Beyin takımı da düşündüğünü tahmin ediyorum.
Hı hı.
Yani bir şekilde olumlu şeyler olması lazım ki tekrardan topu kendi tarafına çevirsin. Bunu sadece enflasyonu düşürüyoruz, işte insanların standartlarını artırıyoruz şeklinde olmayacağını düşünüyorum. Somut olaraktan elle tutulur bir şey olması lazım.
Peki, çok çok sağ olun. Çok teşekkürler yorumlarınız, katkılarınız için. Önümüzdeki hafta bir aksilik olmasa TÜİK yayını yapacağız sizle. TÜİK 6 aylık enflasyonun sonuncu rakamını açıklayacak. Oradan da net bir rakam karşımıza çıkacak. İzleyenlerimize de tekrar hatırlatayım. 8.30'da beraberiz değerli izleyenler. Yorumlarınızı yayın boyunca okumaya çalıştım. O yorumlarla ilgili detayları bugün akşam 8.30'da konuşacağız. Gündem gerçekten çok hareketli. Türkiye'nin gri listeden çıkarılması, elektriğe zam gelmesi, diğer meseleler, Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları ve emeklilerle ilgili konuları 8.30'daki yayında konuşacağız. Oraya hepinizi davet ediyor, bekliyorum. Emin Bey'e de tekrar teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere diyelim. Çıkmadan yayınımızı beğenmeyi unutmayınız.